Sorulardan devam edelim. Bu arada altın soruları var. Bir tane altın fonu da listemize aldık. Ben de biraz altın almayı düşünüyorum bu aralar. Ama yani çok da emin değilim. Çünkü şöyle bir endişem var. Fed'in faiz indirimleri sandığımız hızda gelmeyebilir. Yani Trump'ın etkisi enflasyonist olabilir. Bu da faiz indirimi patikasını biraz zora sokabilir diye bir tahminim var. O yüzden çok emin değilim ama portföyümde de hiç yok. Hiç olmaması da doğru değil bence. Biraz olsa iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden bu ara biraz bakıyorum altın tarafında ne düşünüyorsun?
Sen gümüşçüsün, o yüzden gümüş alıyorsun. Gümüş fonu tercih ediyorsun. O yüzden altını almadın. Ben o şekilde hatırlıyorum. Şimdi dediğin çok doğru.
Doğru.
Trump'ın gelişi aslında altın tarafında neden bir geri çekilme yarattı? Çünkü Trump'ın gelmesi demek işte daha korumacılık dedik ya, Çin'e karşı, dışarıya karşı korumacılık dediğimiz zaman gümrük tarifelerini yükseltmek. O tarifeleri yükselttiğin zaman içeri gelen malın veya işte malın fiyatı artıyor. O fiyat da direkt enflasyon olarak devam edecek anlamına geliyor. Yüksek ve kalıcı enflasyon olduğu noktada işte biz neyi konuşuyoruz? Mesela bizim açımızdan, bizim ülkemiz açısından da, bizim ekonomimiz açısından da faiz indirimleri niye ötelendi? Çünkü enflasyon beklenenden yukarı çıktı. Aynı durum Amerika'da da geçerli olabilir.
Doğru.
Yani şu an faiz indirim patikasındayız. İşte geçen hafta 25 baz puan, ondan önce Eylül'de 50 baz puan indirim gerçekleşti. Ama enflasyon yüksek seyrederse aynı şekilde faiz indirimi gerçekleşmeyebilir diye altında bir geri çekilme yaşandı. Bu tabii tahvil faizlerinin yukarı gitmesiyle. Bir diğer konu Rusya, Ukrayna veya Orta Doğu'da ki olan jeopolitik tansiyonu bitirmeye dair söylemleri. Bu da altını güvenli liman olarak burada tansiyon arttığı zaman altın yükseliyordu. Buradaki tansiyon düştüğü zaman altın tekrar geri gelir diye bir durum söz konusu. Bütün bunları topladığında 2700 üzerinde olan altın 2600'lere kadar geldi. Şimdi 2600'ler kritik, 2550'ler civarı aslında buralar önemli noktalar. Dolayısıyla bundan sonrası için nasıl bir aksiyon almalı? Biraz beklemek lazım. Altın alımı için söylüyorum. Mevcutta altın fonunuz varsa bence satmayın.
Evet. Ama mevcutta varsa Tamam.
Satmayın ama altın fonu alacaksanız bence birazcık daha düşmesini bekleyebilirsiniz ya da kademeli olarak alabilirsiniz diye söyleyebilirim. Buralar önemli noktalar olduğunu söylemek mümkün. Şimdi tabii şuna bakmak lazım. Bir, Trump'ın gelişi Ocak'la beraber altında ne olabilir? Trump bir şey yaratabilir. Çin'le ilgili bir jeopolitik tansiyon yaratabilir. O altını tekrar yukarı doğru çekebilir. Daha Rusya, Ukrayna vesaire oralarda ne olacak? İran tarafı ne olacak? Oralar soru işareti. Bu da altında yukarı doğru gidiş yaratabilir. Enflasyon yüksek kaldığı noktada altının enflasyona karşı koruma sağlaması söz konusu. Dolayısıyla bu da altını yukarı doğru çekebilir. Dolayısıyla bütün bunları değerlendirdiğimizde altınla ilgili hala pozitif bir durum var. Ama şu anda mevcutta olanlar satmasın, yeni alacaklar birazcık daha beklesin diye değerlendirebiliriz.